Herkese iyi hafta sonları arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Bir ay önce paylaşmıştık en son Çates videosunu. Neler bizi bekliyor, neler olacak diye, ama haftalık güncellemeyi şu anda örnek gördük. Çünkü performans düşük. kırk dokuz T L bölgesi önemli, üstünde kalmalı demişiz. Bir önceki videolarda gördüğünüz gibi bakın kırılım gelmiş. elli sekiz liraya kadar güzel bir tepki ve sert şekilde aynı bölgeye geri çekilme sağlamış. Formasyonda hedef olmuş ve satış sert bir şekilde gelmiş. Piyasada kötü gidiyor şu anda. Onun da etkisi var. Şu anki yeni alan arkadaşlar, yani yukarıda maliyetlenen arkadaşlar için şu anki iki fiyatı da değiştirmiyorum arkadaşlar. Yine kırk dokuz T L direnç oldu. kırk altı T L kritik destek oldu. Buradaki gördüğünüz gibi. Hatta onu aşağıda çekelim. kırk üç lira diyelim biz ona dip bölge olarak. Yani bu bölgelere gelirse maliyet çekmek biraz sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Onu hemen kırk üç T L olarak güncelleyelim. Yani bu şu anda iki fiyatı takip edeceğiz. Bu fiyatların kapanışlarını görmemiz gerekiyor. Şu an R S I, M A C D vesaire bu işlere girmiyorum. Kafanız karışmasın diye. Bizim için fiyat ne? Hafta izleyeceğimiz bölge kırk dokuz liranın üstünde kapanışlar geldiği sürece pozitifliğe devam edip bir sonraki hedeflere gidebilir. Bunu da cuma kapanışı takip edeceğiz ve bununla ilgili de güncelleme yapacağız arkadaşlar. Fiyatlar önemli. Fiyatların üstünde tutunması önemli. E, burayı kırıp da gelip şuradaki destekte tutunsaydı elli üç bantlarında, buradaki ara destek olan bölge neresiymiş? elli üç bandı arkadaşlar. Burayı kırdı. Burada tutunsaydı ne derdik? Yukarı altmış bölgelerine kadar belki bir tepki gelebilir. Ama ne oldu? Ee, kötü kapanışlar devam etti. Sert satışlar devam ettiği için hisse bir önceki fiyatlarına doğru geri çekilmeler yapmaya başladı. Çates Elektrik maalesef kötü gidiyor şu anda. Çates'te Cuma kapanışlarını yine takip edeceğiz ama performans dediğimiz gibi kötü. Güzel bir performans varken ee, kötü olması bizim için sağlıklı değil. Bir de Koç Metal'e bakalım arkadaşlar. Koç Met, bu da biliyorsunuz aynı arzlarda. Koç Met'te bir çalışmamız vardı daha öncelerden. Ee, yirmi T L üstü haftalık kapanış şart demişiz. on sekiz T L üzeri tutunmak şartıyla demişiz. Bakın on sekiz üstü hisse tutunmamış. Yani şurada bir tutunuş gelmiş ama bu geçen ayın tutunuşları bir gün iki gün tekrardan satış.
on sekiz T L'nin üzerinde tutunmadığı sürece aşağıda maalesef on yedi bandı bizi bekliyor. Hemen bir güncelleyelim bakalım neler olmuş. Ee, uzun süre paylaşmamışız. Bu da bizim için sağlıklı bir güncelleme olsun. on yedi aklınızda bulunsun arkadaşlar. on yedi yukarıda ne bekliyoruz? on sekiz. on yedi on sekiz arkadaşlar. Bunu değiştirmeye gerek yok. on sekiz T L'nin üstünde kapanışlar iki üç bir hafta. Yani bu iki günlük muma bakmamak gerekiyor. Bir hafta kapanış gerekiyor. Öyle yani şu anki hareketler onu gösteriyor. Onun da notunu düşelim. on sekiz T L üzeri kapanışlar. Şart e, en kötü ne diyelim üç gün. Yani üç gün boyunca takip edilmeli. on yedi T L arkadaşlar önemli. Altında baskı artacaktır. Yani on yedi liranın üstün altında kapanışlar gelirse ne olacak? Panikleme, stoplar çalışacak vesaire, hisse ne yapacak? Kendini aşağı doğru bırakacak. Kısa bir yorum oldu sizler için ama bakın burada gördüğünüz gibi on altı T L bantları mevcut. E, trend bölgeleri mevcut. Hatta şöyle yaparsam daha güzel oturuyor. Evet, on altı bölgeleri var. on yedi liranın altına dikkat etmek gerektiğini burada görebiliyoruz. Sizler de takip edip beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. bin aboneden sonra her hafta sonu ne yapıyoruz? Canlı yayınlarda artık buluşacağız. Güzel yayınlar yapacağız. Sizler için güzel hisseler de önereceğiz. Güzel bir şekilde devam edeceğiz. Sizlerden gelen öneriler üzerine kısa kısa yorumlamalar yapıyorum. Hisselerle ilgili teknik temel farklı bir konu. Şu anda çünkü endekste de kritik bir nokta var. Orayı da takip ediyoruz. Çünkü kötü giden pozisyonlar devam ediyor. Sadece e, fiyatlar neler olmuş, neler bekliyoruz, haftaya neler takip edeceğiz. Onları paylaşmak istediğim herkese iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar.